Aa, halının üstünde arı var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar uçamıyor değil mi?
Uçamıyor. Ne olmuş buna, hastalanmış mı acaba? Ama bu eşek arısı. Yiyecek misin? Yer misin? Gel bakayım.
Yiyor mu?
Bilmiyorum. Çubuk krakerin üstüne çıktı. Ay uçarsa bize sokar. Dün valla benim kurban keserken elime sokmuştu. Parmağım şişti, çok ağrıdı. Bu arılar çok kötü sokuyor ama bu herhalde uçamıyor artık. Halının üstünde çünkü gördük. Evin içine de girmiş, camlar açılmış. Nasıl girmiş evin içine anlamadım.
Ay bize doğru geliyor.
Size doğru mu geliyor? Dur gel gel. Tekrar çık çubuk krakerin üstüne.
Hayır yok.
Gel bakalım. Ay! Ay elime çıkacak. Aman aman elime çıkma. Bak bak boynuzlarına bak.
Arkadaşlar bu sokabilir mi?
Sokar tabii, iğnesi var onun.
Anne bir şey söyleyeceğim. İğnesi nerede?
Poposunda kızım iğnesi.
Ama gözükmüyor.
Gözükmüyor ama sokuyor. Sokunca çok acıyor.
Benim anneannemi sokmuştu.
Beni de soktu böyle parmağım şişti.
Gözüne sokmuş.
Anneannenin gözünü sokmuştu değil mi? Hatırlıyor musun? Evet.
Arkadaşlar şu yastıkla onu döveyim mi?
Hayır yazık. Onu şimdi alıp dışarı götürelim biz. Öldürmeyelim. Ölmez o. Yazık. Bak yuvarlanıyor. Bu hastalanmış galiba. Çünkü bunun...
Hasta yanmış.
Ay, uçtu uçtu, gördünüz mü? Ay korktum birden. Demek ki uçabiliyormuş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne yapalım bunu? Dur dışarı çıkartalım o zaman.
Arkadaşlar.
Camı açalım dışarı gitsin. Ay elimizi sokar yoksa.
Arkadaşlar. Bana bakın, korkudan ölüyorum.
Efendim? Evet ben de korkuyorum.
Ben de korkudan ölüyorum.
Ay nereye gitti? Başka yere mi gitti? Buradaymış. Onu hemen alalım. Camı açalım dışarıya gitsin.
Arkadaşlar ben kapıyı açtım gitsin diye.
Biz uçamıyor sanıyorduk, uçuyormuş. Ah çok tehlikeli. Yoksa sokar bize. Bunu hemen şey yapmamız lazım. Uçurmamız lazım. Camı açmamız lazım. Ay hemen açıyorum camı arkadaşlar. Yoksa bize sokacak.